Daha öncesinde araştırmalar ile çınlamanın nedeni tespit edilen hasta uygulama alanına alınır. Çınlama sorununu oluşturduğu beyin ve kulak civarındaki alana manyetik uyarı verilerek uygulamaya başlanır. Bu alanlar beyin, kulak bölgesi veya daha değişik alanlar olabilmektedir. Hastalığın derecesine ve sebebine uygun olarak akım dozu ayarlanır. Uygulama protokolü oluşturularak tedavi süresi belirlenir. Tedavi genellikle günlere bölünerek 10 veya 15 saat süren tedavi şekliyle uygulanır. Her seans 20 ve 40 dakika arasında sürmektedir. Yan etkisi yoktur. Seyrek olarak ilk seanslarda görülebilen hafif bir baş ağrısı olabilmektedir. Bu durum nadirdir. Hastaların onda birinde görülür. Bu durum kasların uyarımından kaynaklanmaktadır. Yaklaşık bir saat sonra da geçmektedir. Bu tedavi aynı zamanda ilaç alma riski olan hamile, karaciğer ve böbrek yetmezliği gibi hastalarda da başarıyla uygulanmaktadır.